İnsan için üç türlü hayat vardır. Dünya, kabir, ahiret hayatı. Dünyada beden ruh ile birliktedir. İnsana hayat, canlılık veren ruhtur. Ruh bedenden ayrılınca insan ölür. Beden mezarda çürüyüp toprak olunca veya yanıp kül olunca yahut yırtıcı hayvan yiyip yok olunca ruh yok olmaz. Kabir hayatı başlar. Kabir hayatında his vardır, hareket yoktur. Kıyamette bir beden yaratılıp ruh ile bu beden birlikte cennette veya cehennemde sonsuz yaşarlar. İnsanın dünyada ve ahirette mes'ud olması için Müslüman olması lazımdır. Dünyada mes'ud olmak rahat yaşamak demektir. Ahirette mes'ud olmak cennete gitmek demektir. Allahü Teala kullarına çok acıdığı için mes'ud olmak yolunu peygamberler vasıtasıyla kullarına bildirmiştir. Çünkü insanlar bu saadet yolunu kendi akıllarıyla bulamazlar. Hiçbir peygamber kendi aklından bir şey söylememiş, hepsi Allahü Teala'nın bildirdiği şeyleri söylemişlerdir. Peygamberlerin söyledikleri saadet yoluna din denir. Muhammed aleyhisselam'ın bildirdiği dine İslamiyet denir. İmanı olan kimseye Müslüman denir. İman her şeyi bir olan Allah'ın yarattığına inanmak ve Muhammed aleyhisselam'ın onun peygamberi olduğuna inanmak ve ahkâm-ı İslamiyeye uymak lazım olduğuna inanmaktır. Şimdi saadete kavuşmak için İslamiyeti öğrenmekten başka çare yoktur. İslamiyet kalb ile inanılacak iman bilgileri ve beden ile yapılacak ahkâm-ı İslamiye bilgileridir. İman ve İslam ilimleri ehli sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenilir. Cahillerin, sapıkların bozuk kitaplarından öğrenilmez. Hicri bin senesinden evvel İslam memleketlerinde çok ehli sünnet alimi vardı. Şimdi hiç kalmadı. Bu alimlerin yazdıkları Arabi ve Farisi kitaplar ve bunların tercümeleri dünyanın her yerinde kütüphanelerde çok vardır.
Hakikat Kitabevi'nin bütün kitapları bu kaynaklardan alınmıştır. Saadete kavuşmak için Hakikat Kitabevi'nin kitaplarını okuyunuz. Aklın varsa eğer İslamiyete bağlan. İslamiyetin aslı hadistir ve Kur'an. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ümmetim arasında fesat yayıldığı zaman sünnetime yapışana yüz şehit sevabı vardır. Uydurma tefsirler ve dinsizlerin yazdıkları bozuk din kitapları çoğaldığı, Müslümanlar aldatıldığı zaman ehli sünnet alimlerinin yazdıkları hakiki din kitaplarına tabi olanlara yüz şehit sevabı verilecektir. Dört mezhepten herhangi birisinin alimlerine ehli sünnet alimi denir. Ehli sünnet alimlerinin reisi İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Bu alimler eshab-ı kiramdan öğrendiklerini yazmışlar. Eshab-ı kiram da bunlara Resulullah'tan işittiklerini söylemişlerdir.